Çanakkale şehitlerine Şu boğaz harbi nedir Var mı ki dünyada işi En kesif orduların yükleniyor dördü beşi Tepeden yol bularak geçmek için Marmara'ya Kaç donanma ile sarılmış Ufacık bir karaya Ne hayasızca tahşut ki ufuklar kapalı Nerede Gösterdiği vahşetle bu bir Avrupalı. Dedirir, yırtıcı, his yoksulu, sırtlan kümesi. Varsa gelmiş, açılıp mahpesi, yahut kafesi. Eski dünya, yeni dünya, bütün akvamı beşer, Kaynıyor kum gibi, tufan gibi, mahşer mahşer. Yedi iklimi cihanın duruyor karşında, Avustralya ile beraber bakıyorsun Kanada. Çehreler başka, lisanlar, deriler rengarenk. Sade bir hadise var ortada, vahşetler denk. Kimi Hindu, kimi yamyam, kimi bilmem ne bela. Hani tauna da züldür bu rezil istila. Ah o 20. asır yok mu? o mahluku asil ne kadar gözdesi mevcud ise hakkıyla sefil. Kustu Mehmetçiğin aylarca durup karşısına, döktü karnındaki esrarı hayasızcasına. Maske yırtılmasa hala bize afetti o yüz. Medeniyet denilen kahpe, hakikat yüzsüz. Sonra melundaki tahribe müvekkel esbab, Öyle müthiş ki eder her biri bir mülkü harap. Öteden saikalar parçalıyor afakı, Beriden zelzeleler kaldırıyor amakı, Bomba şimşekleri beyninden inip her siperin, Sönüyor göğsünün üstünde o aslan neferin, Yerin altında cehennem gibi binlerce lağım, Atılan her lağımın yaktığı yüzlerce adam. Ölüm indirmede gökler, ölü püskürmede yer. O ne müthiş tipidir, savrulur enkazı beşer. Kafa, göz, gövde, bacak, kol, çene, parmak, el, ayak. Boşanır sırtlara, vadilere saanak saanak Saçıyor zırha bürünmüş de o namert eller, yıldırım yaylımı tufanlar, alevden seller. Veriyor yangını durmuş da açık sinelere, sürü halinde gezerken sayısız tayyare. Top tüfekten daha sık gülle yağan mermiler, kahraman orduyu seyret ki bu tehdide güler. Ne çelik tabyalar ister, ne siner hasmından, Alınır kal'a mı göğsündeki kat kat iman? Hangi kuvvet onu haşa edecek kahrına ram? Çünkü tesisi ilahi o metin istikam. Sarılır, indirilir mevki müstahkemler. Beşerin azmini tevkif edemez sun-ü beşer. Bu göğüslerse hudanın ebedi serhaddi, O benim sun übediğim, onu çiğnetme dedi. Asımın nesli, diyordum ya nesilmiş gerçek. İşte çiğnetmedi namusunu, çiğnetmeyecek. Şu heda gövdesi, bir baksana dağlar taşlar, O rükû olmasa dünyada eğilmez başlar. Vurulup tertemiz alnından uzanmış yatıyor bir hilal uğruna yarab ne güneşler batıyor ey bu topraklar için toprağa düşmüş asker gökten ecdad inerek öpse o pak alnı değer ne büyüksün ki kanın kurtarıyor tevhidi bedrin arslanları ancak bu kadar şanlı idi sana dar gelmeyecek makberi kimler kassın? Gömelim gel seni tarihe desen sığmazsın. Her cümmerc ettiğin edvara da yetmez o kitap. Seni ancak ebediyetler eder istiab. Bu taşındır diyerek Kabe'yi diksem başına, Ruhumun vahyini duysam da geçirsen taşına, Sondra gök kubbeyi alsam da Rida namıyla kanayan lahdine çeksem bütün ecramıyla. Mor bulutlarla açık türbene çatsam da tavan, Yedi kandilli yayı uzatsam oradan. Sen bu avizenin altında bürünmüş kanına, Uzanırken gece mehtabı getirsem yanına. Türbedarın gibi ta fecre kadar bekletsem, gündüzün fecriyle avizeni briz etsem türlenen mağribi akşamları sarsam yarana yine bir şey yapabildim diyemem hatırana sen ki son ehli salibin kırarak savletini şarkın en sevgili sultanı selahaddini kılıç arsan gibi iclaline ettin hayran sen ki İslam'ı kuşatmış, boğuyorken hüsran, o demir çemberi göğsünde kırıp parçaladın. Sen ki ruhunla beraber gezer ecramı adın. Sen ki asara gömülsen taşacaksın. Heyhat, sana gelmez bu ufuklar, seni almaz bu cihat. Ey şehit oğlu şehit, isteme benden makber sana aguşunu açmış duruyor peygamber. Yazan Mehmet Akif Ersoy.